Evet Şeyda Nurcuğum, arkadaşların senin için puanlarını kullandılar.
Evet Aslanım.
Kaç puan bekliyorsun? Yani yüksek bekliyor musun arkadaşlarından daha doğrusu?
Yani tabii ki de yüksek bekliyorum Aslı Hanım.
Çok güzel.
Arkadaşlarım da adaletli davrandığını umuyorum.
Hı hı.
Ama heyecanla bekliyorum ne yaptıklarını. Çünkü konuştuklarıyla verdikleri puan farklı oldu.
Öyle mi?
Evet, ben öyle olduğunu düşünüyorum. Dünden kasıt olarak söylüyorum bunu.
Hı hı. Hı.
Ama tabii ki de bilmiyorum hani. Bekleyeceğim.
Peki o halde Melisa senden başlayayım bugün.
Aslı Hanım, ben genel olarak evde beğendiğimde beğenmediğimde şeyler oldu. Mesela masanda ikramlıklarını çok beğendim. Sunumluklarında ama karışık buldum. Salonda renk karışımı vardı ama koltuklarını beğendim. Mutfağın genel olarak havasını beğendim ama o objeler falan beni rahatsız etmişti.
Hı hı.
Onun için ben puanımı açayım.
Açmak istiyorsun.
Evet.
Peki Melisa'cığım puanını görelim.
Sana puanım 3.
Teşekkür ederim ama dediğim gibi dünkü gibi oldu aslanım. Hak ettiğimi düşünmüyorum. Yine söyledim. Çok güzel ağırladım.
Hı hı.
Ağırladığımı düşünüyorum.
Evet.
Ama teşekkür ederim. Hani beğendiklerim var. Neyden kırdın çok merak ettim.
Orta dediğim gibi salonda mesela beğenmediklerim oldu, mutfakta beğenmediklerim oldu ama çeyizin tamamen yeterliydi benim için. Hem beğenmediğim hem beğendiklerim olduğu için 3 verdim. Ne düşük ne yüksek.
Hı
Teşekkür ederim. Bir şey demek istemiyorum aslanım.
hı. Peki Diana seninle devam etmek istiyorum canım.
Ben genel olarak evi beğendim. Tabii ki işte avizeleri olsun, işte halıları olsun. Bazı değişiklikler isterdim.
Hı hı.
Bu puanı verme sebebim de malum dün de sendeydik. Evleriniz bana göre yakın, ton olarak bana da yakın elbette. Ama ben her zaman en başından beri söylediğim gibi kendimin her zaman kendi düşünceme göre gördüğümün yapılan yorumlara göre daha üstünü beklediğim için bu puanı layık gördüm. Ama onun dışında yemeklerin çok güzeldi. Misafirperverliğin çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Sizi tanımak gerçekten güzeldi arkadaşlar. Bunu da ayrıyetten söylemek istiyorum şimdi. Sana puanım.
Evet Diana puanını açabilirsin.
Teşekkür ederim.
3 puan.
Ben teşekkür ederim.
3 puan. Yine söylediğim gibi ya diğer evlere göre yine kendimi kıyasladığımda en azından daha makul bir puan verebilirdin diye düşünüyorum.
Ona da hemen cevap vereyim.
Tabii.
Şimdi şöyle, sizin ikinizin de evlerini ben çok yakın buldum.
Hı hı.
Çok arada gittim geldim ama daha yükseğini sana vermem sana haksızlık olacağını düşündüm. Daha altını zaten veremezdim. Sizlerin evlerini yakın bulduğum için bu puanı uygun gördüm. Tabii ki daha fazlasını vermek isterdim ama kendi evimle de kıyaslama yapmak zorunda olduğum için, çünkü sonuçta burası bir yarışma kızlar. Kişisel bir puan değil. Tamamıyla bu yüzden bu puanı verdim.
Açıklaman için teşekkür ederim. En azından daha güzel bir açıklama yaptı.
Rica ederim.
Daha mantıklı açıklama yaptı aslanım.
Melike, canım benim seninle devam etmek istiyorum. Sebeplerini ve puanını görmek istiyorum.
Tabii Aslanım. Aslanım bugün çok farklı bir stratejiyle puan vermek istedim. Şeyda'ya, Şeydanur'a, Şeydanur'un stratejisiyle puan vermek istedim. Evde
Şeydanur'un bir stratejisi mi vardı?
Evet, bence var.
Nasıl?
Şöyle, mesela ben ve Diana biraz böyle puan sisteminde altını doldururken şöyle konuşuyoruz. Mesela hani şunu demek istedin değil mi? 4 de verebilirdim ama bu sefer Melike'ye haksızlık etmiş olurdum.
Hı hı.
Evet.
Hı hı.
Yani hani çünkü onun da beğendiğim ve beğenmediğim işte aynı yerler vesaire. Ben de mesela işte Melis'e puan verirken Melisa'ya işte İrem'i bir tık daha beğenmiştim. Onun için ona haksızlık etmek istemedim gibi.
Evet.
Bu arada ilk günden beri şunu savunuyorum. Bence bir puan hak etmesi için bir insanın kapıyı yüzüne kapatması gerekiyor. Ben çok ağır ve kalın geldiğim için, rakip görüldüğüm için bir puan verildiğini düşünüyorum. Başka, çünkü bir insan bizi ailelerimiz izleyecek.
Bir puan, evet.
Onları en azından demoralize etmemek için ben arka planda söylediğim şeyleri hiç ekran önünde eleştirmedim. Çünkü olabilir çok yeni gelin, yani çok yaş olarak benden çok küçük arkadaşlarım. Hırs olacaktır bir bu yarışma. Hiç kırgın değilim.
Yaş olarak bir şey söylemek istiyorum.
Lütfen ben bitireyim sonra. Şimdiye kadar hep atladın.
Bitirsin, sen devam edersin.
Burada bekleyeceksin. Ben sözümü bitireceğim.
İşte kendin böyle polyanacılık oynuyorsun.
Lütfen, lütfen kes. Ben sözümü bitireceğim. Hayır.
Polyanacılık.
Bir dakika, bir dakika cümlesini bitirsin rica ederim.
Benim için, ben tabii ki bu konulara girmeyeceğim ama benim için gelinlik adaplı olur, edepli olur.
Aslanım bir saniye. Araya girebilir miyim izninizle?
Tabii. Cevap verecektiniz zaten.
Ha.
Size söz hakkı vereceğim.
Hani sürekli adap, edepten vesaireden bahsediyor ya. Hani benim evimde bana iki verdiniz. Benim ne edepsizliğimi ve adapsızlığımı görüp de iki verdiniz. Hani strateji olarak bunu siz kendiniz benimsemişsiniz ya. Size karşı ben evimde misafirperver
Ben evini
Adap Evi.
olmaya,
Programın yeni adı Adap Evi.
beğenmediğimi,
adabımla edebimle ne yaptım size benim evimde misafirperver olmaya?
vallahi canım benim dün sizin kalktığınız odayı, ben Evini beğenmediğim için o puanı verdim.
Dünden bahsetmiyorum. Ben kendi evimden bahsediyorum. Ama şu an diyorsun ki adap edep işte anne
Aynen.
Hayır, farklı bir stratejiyle puan verdim.
yetiştirmesi vesaire.
Seni de anne yetiştirirken kes de falan demiş muhakkak ki sen de öyle söylüyorsun.
Tabii kesmek gereken yerde tabii ki keseceksin.
Aynen belli o şekilde büyüdüğün zaman.
Evet.
Ayrıca yaşıma laf ediyorsun. Benimle o zaman madem yaşımdan şikayetçiysen benimle aynı programda ne işin var? Bu programı başvurduğunda sana şey mi dediler? Melike Hanım aynı yaş kriterlerinizde işte yarışacaksınız. Şöyle olacak. Adaplı gelinler falan mı?
Olgun insanlar olsaydınız bu kadar komik davranmazdınız. Bir puan çok komik.
Bence siz gününüzden dolayı
Yani benim evim biri, sizin eviniz üçü hak ettiyse ben de hiçbir şey bilmiyorum yani. Neyse, bu konuyu konuşmak istemiyorum.
bilmediğiniz belli zaten.
Daha fazla uzatmak istemiyorum. Farklı bir strateji kullandım.
Uzatıyorsunuz ama çok uzatıyorsunuz. Biraz kısa keselim lütfen.
Evet, herkes zaten şu anda biliyorsunuz bugün son gün.
Kullanmış olduğum strateji...
Herkes zaten söylemek istediğini bugün söylesin istiyorum. Ki artık son gün.
Evet aslanım.
Bu hepiniz için geçerli.
Ben arkadaşlara laf atmak için değil, tamamen puanımın stratejisinden bahsetmek için.
Dersini, evet, evet.
Çünkü daha farklı da olabilirdi. Tamamen ben bunu da söylemek istiyorum.
Bugün adab ve adab-ı maşeret ve karşılanmanla alakalı bu puanı verdiğini söylüyorsun.
Evet, evet. Evet, aynen öyle aslanım.
Peki
Bir tek karşılanma, ekran önündeki karşılanma.
eviyle ilgili bir yorum yapmayacak mısın?
Evinde beğendiğim, beğenmediğim şeyleri söyledim. Kendi imkanları dahilinde gayet güzel bir şey yapmış.
Biz başkasının imkanlarıyla mı yaptık? Bize biri para verdi de ya da yardımcı oldu. Biz o şekilde mi dizdik? Ya mantığınız buradan belli oluyor. Ben bir şey demek istemiyorum.
Yo, yani o fiyata bir kere temizlik imandandır.
İzleyenler görecektir zaten. Kendim bize kim yardım etti?
Temizlik yapmak için ucu...
Ya yapmayın, yorum yapmak istemedim. Sizi küçük düşürmek istemedim ama davlumbazınızın üstü tozdu ya. Full tozdu. Sizi küçük düşürmek için söylemedim. Şu an boş konuşuyorsunuz, boş.
Canım, davlumbazımın üstündeki toz olacaktır tabii ki.
Ya lütfen ya.
Yağ değil, pas değil yani. Bir sürü insan girmiş.
Ama böyle 5 karış toz vardı. 5 karış.
Çok komik oluyorsunuz şu anda.
İnsanlar ne yapıyor? Yerdeki böyle yerdeki şeyi alıp üstüne mi?
Bence yakın çekimlerde görülmüştür.
Bir şey diyeceğim.
Yakın çekimlerde görülmüştür.
Ben burada araya girmek
Bu bir
Yani tozu
istiyorum.
temizlik yarışması değil ama.
konuşmuyoruz biz.
Ya
Bir dakika, tek tek konuşun lütfen efendim
Tozu konuşmuyoruz.
burada araya girmek istiyorum, özür dileyerek bu arada.
Diana. Rica ederim.
Ben hep hani çekim ekibimiz kameraları bir yere bir yere koyarken ben hep dikkat ettim.
Evet, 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 evet.
Melike hep beziyle bir yerleri silen bir yarışmacı. Hep yetişmeye çalıştı, masasını hep kontrol etmeye çalıştı. Elinden geldiğince koşuşturdu. Ben gerçekten bunu dikkat ettim. Hatta kamera arkasında da çok tebrik ettim.
O zaman Diana'cığım bir dakika bölüyorum ama şunu söyleyebilir miyim o zaman
Tabii.
Tabii Melisa'cığım. Söyle hayatım.
ekranlardakilere de?
Tabii.
O zaman bir gırgırla da bir tozla da demek ki temizlik ölçülemez aslanım.
Tabii ki de ölçülemez ama en azından tabii ki ekip arkadaşlarımız ufak tefek yardımcı şeyleri oluyor, yardım ediyorlar ama Melike de yani çok fazla özendi ve çok fazla Her şeyi silmeye çalıştı, düzeltmeye çalıştı.
Elbette. Hı hı. Tabii ki edeceğiz.
Ben buna, evet, yani ben bunu gördüm, hatta tebrik de ettim.
Hepiniz elinizden geldiğince yaptınız.
Çünkü ben de böyle bir insanım. Ben bunlara dikkat eden bir insanım. O yüzden asla şu an oradaki tozla Melike'yi, evet ama Melike'yi bununla vurmayın yani.
Kendisi giriyor ama bu konulara. Ben dedim ki ben bunu söylemeyecektim zaten.
Çünkü temizlik
Diyanacığım
Canım yakın
hakkında.
iyi dinle, bir saniye, bir saniye tek tek konuşalım.
çekimler görüldü zaten. Toz var mıydı yok muydu o yakın çekimlerde görülecektir zaten.
Diyanacığım ben zaten hani dedim ki ben bu konuya asla girmeyecektim. O an gördüğümde bile hiç girmedim bile konuyu, yorumlamadım bile.
Evet.
Kendisi açtı.
Kendisi açınca ben dedim ki ben de orada ki gerçekten gördüm.
Hı hı.
Bir böyle hani bayağı bir günlük iki günlük toz değil, gerçekten gördüğüm için
Konuyu zaten
Normalde biz temizlik programı değiliz.
söylemek istedim. Değiliz.
Hı hı.
Lakin tabii
Aynen öyle.
adap programı da değiliz, edep
ki, tabii
Evet.
programı da değiliz.
ki gelin demek, adab-ı maşeret demek, görgü
Her şeyden.
Görgü demek.
demek, karşılama demek, uğurlama
Aynen.
Hanımlık demek.
demek, oturup kalkmayı bilmek demek, çeyiz demek, sunum demek, güler yüz demek. Elbette ki temizlik de demek bununla birlikte.
Kesinlikle aslan.
Nihayetinde ne diyoruz? Evimiz bizim cennetimiz. İnsan cennetini pis tutar mı?
Evet, evet, evet.
Tabii ki temiz tutar.
Evet.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Evet.
Yani yerleri falan.
Bir ev insanın kendinin, kişinin aynasıdır hanımlar.
Evet aslan.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Evet. Puanını görmek istiyorum. Ardından gerekirse yeniden konuşabiliriz.
Benim puanım.
5 puan verdim.
Evet, Diana'cığım seni belki ilk gün değil de bugün senin günün olsaydı bunu ilk günde söylemiştim.
Hı hı.
Bu puan hakkını da kullanmak istiyorum.
Hı hı.
Ama gelen önümüzdeki günleri görmek istediğimi söylemiştim. Eğer ki Şeydanur 3. gün vesaire olsaydı o zaman evet ben bir gün önceki arkadaşıma ya da hani seninle kıyaslayabilirdim.
Hı hı.
Bugün kıyaslama yapmadım.
Hı hı.
Lütfen yanlış anlaşılmasın.
Estağfurullah, estağfurullah.
Bugün tamamen sadece ve sadece bu puanı Şeydanur'a vermek istedim.
Hı hı. Tabii ki herkes kendi puanı vermekte özgür tabii ki. Ben asla kırılmam böyle şeylere.
Hı hı.
Bu bir yarışma.
Yok ama yani hani şimdiye kadar hemen hemen aynı tarzda bir stratejiyle puan verdik.
Evet. Hı hı.
Ben bugün bambaşka bir strateji kullandım.
Hı hı.
Melikeciğim, 5 puan vererek strateji yaptın ama ben senin oyununu bozarım.
Yani çok fazla konuşmak istemiyorum aileler izleyeceği için. Büyüklerimizi en azından rencide etmek istemiyorum. Herkes birisinin yavrusu. Bir anne baba olduktan sonra benim çok hayat görüşüm ve fikrim değişti yani.
Elbette.
Hani çünkü yo hayır ben şimdiye kadar eleştirilecek o kadar çok şey vardı ki.
Bunu bugün mü fark ettin?
Yani ben bunları size arka planda söyledim zaten.
Ya sen dört dörtlük müsün? Soruyorum sana ya. Kendini bu kadar ne dört dörtlük görüyorsun ki?
Dört dörtlük değilim ama Bir asla değilim.
Yani insanlara bir kere aynı seviyede asla olamayız. Ben laflarımla çat çat cevabımı veririm ama asla kes, sus bunları asla demem. Bir kere bu üslupta olduğu için seninle zaten böyle hani bir laf yarışına zaten girmeyeceğim.
Hak edene söylerim ben. Aslan yattığı yerden belli olur biliyor musun?
Benim şeklimde laflarınla acıta acıta cevap verseydin eyvallah derdim başımın üstüne.
Evet, ben o zaman sana
Ama senin üslubun o kadar kötü ki ben zaten seninle tartışamam.
utanmayı biliyorsan o zaman ben sana yo hayır kes deyince niye utanayım ki?
Bence sen utan, kes diyen sensin. Yok evlat, polyanacılık oynuyorsun biliyor musun? Evlat, evladım var, çok kendimi toparladım. Aslı Hanım şöyle, Aslı Hanım böyle. Ya doğru konuş, böyle direkt konuş ya.
Direkt konuşuyorum zaten.
Direkt konuşmuyorsun. Ya ama yanlış bir cümle kuruyorsun ardından. Ya yanlış anlamanı istemiyorum, farklı bir şeyim yok, öyle yok, böyle yok. Direkt yorumunu yap ya. Polyanacılık oynamanın bir anlamı yok.
Yo direkt yorum yapıyorum zaten.
Kendin ol.
Zorunuza gidecektir tabii ki.
Kendin ol. Kendin ol. Çok zoruma gitti.
Ben o vermiş olduğunuz bir puanları zaten sizin içinizin dışarıya vurumu olarak gördüğüm için hiç zoruma
Aynen.
Evet.
gitmedi. Aslı
Evet.
Belli.
Hanım dün oturup kalktıkları koltuğu benim eşim temizledi. Ağızlarını burunlarını sildikleri peçeteleri yastığın arkasına koymuşlar. Yapmadım desinler.
Bu benim için geçerli değil.
Benim için de
Yapmadım
Benim
geçerli.
desinler.
Ben de yapmadım.
poşetim var ayrı. Canım benim.
Yapmadım deyin. Yani ben sizin
Ben yapmadım mı? Ben yapmadığımı
İftiraya
yaptığınız,
biliyorum.
başladın. İftira
Yapmadığımı biliyorum.
ben iftira falan atmıyorum.
atma. İftira atma.
Bunu da zaten herkes görmüş.
Evine gelen misafir ayrıca farz et ki yaptık. Biz yaptık diyelim bunları ki asla öyle bir şey yok ama farz edelim ki yaptık.
Neyse onu söyle diyorsun ya, acıtmaya gerek yok.
Sen evine gelen misafire şey mi diyorsun? Bir saniye, bir saniye.
Tek tek.
Evine gelen misafire şey mi diyorsun? Ya peçeteni niye oraya attın?
Ben yemek yerken bile yemek kabımı bile elimde tuttum çöpe atana kadar.
Sen yapmamış olabilirsin. Niye üstüne alınıyorsun?
Ama bize hitap oluyorsun.
Evet, sizler diyorsun ya, sizler.
O odayı siz kullandınız.
Evet İrem, seninle devam etmek istiyorum.
Tabii aslanım, ben yatak odasından başlamak istiyorum. Yatak odanı gerçekten beğenmedim. Benim yatak odamı gördüysen hani tarzlarımız hiç benzemiyor bence. Zaten ben o kahvelikten hiç hoşlanmıyorum. Oturma odana gelince çok karışık buldum. Gerçekten çok karışık buldum. Sadece iki şeyi beğendim aslanım. Ben çeyizi gerçekten beğendim ve sofradaki lezzetleri çok beğendim.
Hı hı.
Sofranın onu bardaklarını, tabaklarını pek bana uygun değil. Zaten ben o şekilde ne derler ona? Böyle desen sevmiyorum. Yani direkt düz çizgili şeyler daha çok bana hitap ediyor.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim. Yani bu kadar aslanım benim yorumum. Direkt hani benim beğendiğim çeyiz ve masadaki lezzetlerdi.
Hı hı. Peki karşılaması?
İğneli karşılama pek hoş olmadı.
Ona espri yaptı biliyorsun.
Onu evet. Kendiniz de şunu şöyle bir yapın.
Hı hı.
Tamam mı? Ondan sonra lütfen bana yorum yapın.
Ha.
Sizden ricam bu. Onu işte anlamak istediğim gibi anlıyorsun.
Hani senin geldin ya maşallahla.
Evet.
Onun gibi bir şey düşün.
Onun gibi bir şey.
Ben maşallah ona verdim <laughs> ama o iğneyi bize verdi.
O da buraya koydu yine ya.
Buraya koydum.
Buraya koydu.
Ben pek yani aslanım şey yapamadım.
Peki puanını görmek istiyorum.
Benim sana puanım.
2 puan İrem'den.
Teşekkür ederim. Zevklerimizin uyuşmadığı zaten çok belli. Evet. Kendi vicdanına bırakıyorum Aslanım. Tamamen kendi vicdanına bırakıyorum. Başka hiçbir şey dememe gerek yok.
Açıklamamı çok net yaptığımı düşünüyorum aslanım.
Evet.
Herkesin evinde gayet net yaptığım gibi.
Evet.
Şahsına, karakterine zaten hiçbir lafım yok.
Tabii.
Hı hı.
Bu şekilde benim puanım.
İrem'in verdiği puanı tamamen vicdanına bırakıyorum. Ve hakkaniyetine lütfen biraz sığınsın.
İrem Şeydanur'a 2 verdi. Çünkü kendisine rakip olmasını istemedi. Aynı bana yaptığı gibi.
Peki İremcim. Şeydanur arkadaşlarından toplamda 13 puan aldın. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Büyük finale hazır mısınız hanımlar?
Değiliz. <laughs> Heyecandan öleceğim.
Evet.
Ben evet.
Çok heyecanlısın.
Evet, çok heyecanlandım. Hiç bu kadar günlerdir heyecanlanmıyorum.
Ben de çok heyecanlıyım.
Şu an heyecanlıyım gerçekten.
Ne güzel, ne güzel bu heyecanı yaşamanız.
Evet.
Evet, ben de çok heyecanlıyım. Eminim izleyicilerimiz de, takip eden izleyicilerimiz de çok heyecanlıdır. Çünkü gerçekten çok sürprizli bir final yaşayacağız. Evet, finale gidiyoruz.